Tencere demiş ki çömleğe.
Gel bir geziye çıkalım seninle.
Çıkamam, kusura bakma.
Demiş çömlek.
Akıllıca bir iş değil benim için ocağın yanı başından ayrılmak.
Hakkı varmış doğrusu çömleğin, o kadar kolay kırılır ki mübarek taşa maşa çarpmaya görsün bir yeri, tek parçası dönmez artık geri.
Sana göre hava hoş.
Dermiş çömlek.
Enin derin sert, sırtın pek. Git güle güle, dilediğin yere.
Ben seni korurum.
Demiş tencere.
Önümüze sert bir şey çıkar da sana çarpmaya kalkacak olursa, ben hemen araya sokulurum.
Senin kalkan olurum.
Buna aklı yatmış çömleğin. Tencere almış arkadaşını yanına. Yürümüşler tıngır mıngır, tıngır mıngır, salına sürtüne. Ne lazımsa yaparak yürümek için. Ne var ki en küçük engellerde. Tokuşuyorlarmış ikide birde. Buysa fena hırpalıyormuş çömleği. Derken, yüz adım bile sürmeden gezi, yoldaşını paramparça etmiş tencere. Kendi düşen ağlamaz diyelim çömleğe.